Evet, iklim meclisleri nedir? İklim meclisleri aslında yurttaş meclislerinin iklim konusunda uygulanma hali. Yurttaş meclislerine peki bu İngilizce'de Citizens Assembly diye geçiyor. Citizens Assembly'ler aslında Antik Yunan'dan beri var olan doğrudan demokrasi ve katılımcılık yöntemlerinden bir tanesi. Ancak biz bunu temsili demokrasiyle uzun seneler, yüzyıllar boyunca aslında bir çeşit unuttuk. 1960'lardan 70'lerden sonra tekrar acaba bunu yeniden başka ve modernize ederek kullanabilir miyiz diye bir araştırmaya başlıyor bilim insanları. Ve daha sonra bunu gittikçe geliştirerek özellikle son 5-10 senede de Avrupa'dan yükselen bir hareket olarak kullanılmaya başlıyor. Burada da tanımını gördüğünüz gibi burada tabii iklim meclislerinin tanımı var. Yurttaş meclisleri illa iklim ve ekolojik krizle ilgili olmak zorunda değil. Aslında toplumu, o yörenin, o ülkenin, o belediyenin sınırları içindeki insanların tartışmak istediği, beraber karar almak istediği her konuda kullanılabilecek bir yöntem. Bu yöntemin esas olarak aslında temeli şu, demokratik kura yöntemiyle meclis üyeleri seçiliyor. Tabii bunu şey diye bakmayın, belediye meclislerinin yerini alacak ya da şu andaki var olan bir kurumun yerini alacak bir yöntem değil bu. Bu aslında bir çeşit katılımcılığı, halkın karar alma yöntemlerine katılmasını destekleyen ve tamamen öneriler, tavsiyeler oluşturmak üzere oluşturulmuş bir meclis. Genelde geçici oluyor. Yani ortaya bir soru atıyorsunuz ve bu meclis bunu tartışıp öneriler getiriyor ve daha sonra da dağılıyor. Ama bazı ülkeler bunu kalıcı hale de getirmeyi seçmiş durumda. Örneğin İrlanda gibi. Eğer kalıcı hale getirirseniz de işte belli bir süre zarfında o meclis size mesela iklim konusunda hala öneriler geliştirmeye devam ediyor ve daha sonra da yeniden demokratik kurayla seçilen insanlar vasıtasıyla da o meclis yenileniyor. Şimdi bunun ayrıntılarını zaten anlatacağım. Eminim demokratik kura nasıl oluyor, bu neden böyle, bununla alakalı merak etmeye başlamışsınızdır. Peki niye bir demokratik piyango ve müzakere yöntemi tercih ediliyor? Şimdi bu tabii ki niye piyango yöntemi? En başta şu, bizim şu andaki seçim yöntemiyle, yani insanların aday olup oy vererek seçildiği tarzda yöntemlerle ya da kent konseyleri gibi yöntemlerle genelde daha eğitimli ve gelir düzeyi daha yüksek insanlar ya da aktivist olan insanlar bu meclislerin üyesi oluyor. Halbuki demokratik piyango size toplumun her kesiminden insanı bu işin içine katmayı sağlıyor. Ve böylece tabii bakış açıları çok daha çeşitli hale geliyor. Çünkü dediğim gibi toplumun tüm kesimlerinden bir görüş almış oluyorsunuz. Bu durumda tabii güçlü çıkar grupları ya da politikacıların hakimiyetinde olan bir meclis olmaktan çıkıyor. Sadece demokratik piyango yöntemiyle değil, aynı zamanda kolaylaştırılmış bir müzakere yöntemiyle de böyle.
Şimdi müzakere de tabii orada önemli konulardan bir tanesi, çünkü insanları sadece piyangoyla seçip bir araya getirmek bildiğiniz gibi belki birçok yerde olduğu gibi biraz kakafoniye, belki uzayan ve bir sonuca bağlanmayan tartışmalara yol açabilir. O yüzden de tabii bütün bu süreç profesyonel diyebileceğim kolaylaştırıcılar vasıtasıyla yönetiliyor. Seçim dinamikleriyle sınırlı değil, aynen öyle. Yani burada bir partiye üye olmanız ya da olmamanız kesinlikle sizin o meclisin üyesi olmanızı belirleyen bir durum değil. Buradaki normal alışa geldiğimiz seçim dinamikleriyle alakası olmayan bir durum. Ya da işte belli bir kliğin parçasısınız, belli bir çıkar grubunun parçasısınız. Bu gerçekten bu yöntemde bir önem arz etmiyor. Ve en önemli şeylerden bir tanesi de aslında bizim şu andaki belki demokrasi yöntemimizin en fazla dışarıda bıraktığı sıradan insanların bilgeliği. Yani ne kadar farklı kesimden insana dokunup onların fikrini alabilirseniz tabii ki aslında aldığınız kararlar, yaptığınız eylemler çok daha fazla işe yarar hale geliyor. Yalnızca uzmanların, yalnızca belli çıkar gruplarının görüşünü değil, toplumun her kesiminden sıradan insanların bilgeliğini de işin içine katmış oluyorsunuz. Peki ne vaat ediyor bu iklim meclisleri bize? Yani bu yeni bir yöntem. İklim meclisleri bu arada isterseniz muhtarlık seviyesinde, isterseniz belediye seviyesinde, isterseniz ülke seviyesinde, hatta Avrupa Birliği seviyesinde uygulanabilecek bir yöntem. Ama biz burada daha çok tabii belediyeleri davet ettik ve belediye seviyesinde neler yapabiliriz bunu konuşmak istiyoruz. İklim politikanızı bir kere yurttaşların çıkarlarını ve ihtiyaçlarını çok daha iyi yansıtan bir hale getirebilirsiniz. Ve genelde de daha iddialı, yani politikacıların ya da işte yetkililerin cesaret edebileceğinden daha iddialı iklim politikaları tavsiyeleri veriyor sıradan insanlar ya da işte bu meclisler diyebilirim. Tabii ki bu biraz önce bahsettik, çıkar gruplarının iklim eşitsizliği, sosyal eşitsizliklerin de bir şekilde bu kararların içerisinde yer almadığı bir durum oluşturuyorsunuz ve bu şekilde de aslında kararları bu tür eşitsizliklerden de kurtarma şansınız var. Meclislerin bu yöntemin uygulanma sebeplerinden en önemlilerinden biri toplumda kutuplaşma yaratan bazı konularda bir karar almak istemeyiz. Yani iklim değişikliğinde örneğin işte en basitlerinden birini söyleyebiliriz. İşte içten yanmalı motorlu, yani benzinli arabalar mı, elektrikli arabalar mı? Şimdi bunu büyük ihtimalle topluma sorsanız ortadan ikiye bile bölünebilir. %50'si elektrikli olsun bundan sonra, %50'si hayır hala fosil yakıtlara da devam edelim diyebilir. Bunun gibi toplum üzerinde, yani yapmak istediğiniz, mesela belediye olarak bir yatırım yapmak istiyorsunuz, bir önlem almak istiyorsunuz, iklim felaketleriyle ilgili belki. Bu konuda Toplumda ama ciddi bir ikircikli durum var. Yani bir kısmı bunu istiyor, bir kısmı buna karşı. İşte böyle durumlarda meclisler çok etkili yöntemler. Çünkü aslında meclisleri dediğim gibi kurayla seçiyorsunuz ama toplumun her kesiminden ve toplumun demografisini yansıtacak şekilde. Yani atıyorum bunu İzmir ölçeğinde yaptınız. 50 kişilik bir mini İzmir oluşturduğunuzu düşün. Bu mini İzmir buradaki önerileri geliştiriyor. O açıdan da kutuplaşma konusunda gerçekten de çok ciddi bir fayda sağlıyor. Çok daha meşru, çünkü tek tarafın değil, tek bir partinin değil, seçilmiş partinin değil, halkın tamamının kabulünü ve bu eylemin meşruiyetini arttırıcı bir faydası var ya da bunu vaat ediyor bize. Ve tabii ki halkın çok çeşitli kesimlerini bu işin içine katabildiğiniz için de başka türlü bir yurttaşlık oluşturmak. Çok daha kendine güvenen, bilinçli ve eyleme geçmekten çekinmeyen bir yurttaşlık oluşturmayı da vaat ediyor. Biraz Avrupa'dan örnek vermek gerekirse şimdiye kadar nerelerde yapılmış? Bu gördüğünüz aslında sadece ulusal ve bölgesel iklim meclislerinin bir haritası. Yerel iklim meclisleri burada değil çünkü yüzlerce şimdiye kadar yapılmış durumda. İngiltere'de çok kuvvetli şekilde başlayan, Almanya'da bir ivme kazanan ama şimdiye kadar ulusal çapta bile İrlanda'da, İskoçya'da, Polonya'da, Fransa'da uygulanmış bir yöntem ve bu ve hala da uygulanmaya devam ediyor. Ama gördüğünüz gibi biraz Güney Avrupa'ya geldikçe henüz bu tarafa doğru gelmiş durumda değil. Ama yerel düzeyde, burada tabii haritada olmayan yerel düzeyde başlamış durumda. Bu harita sadece ulusal ve bölgesel meclisleri gösteriyor dediğim gibi. Burada bazı örnekler var. İşte İngiltere'de yapılan Climate Assembly gibi, Almanya'da yapılanlar vesaire. Bunların çeşit çeşit burada logolarını görebilirsiniz. En alt sağ köşede Global Assembly denilen küresel meclise de Yuva Derneği olarak zaten bizim de benim de bu çalışmalara diyeyim ilgimin başladığı an bu oldu. 3-4 sene önce bu küresel meclise katılımla alakalı bir davet aldık ve küresel meclis COP26'da dünya çapında bir iklim meclisi oluşturdu. 100 ülkeden, 100 şehirden daha doğrusu birer temsilci seçildi. Gene yerel halktan ve kura yöntemiyle ve bu temsilciler online olarak buluşarak küresel sorunları tartıştılar. Yuva Derneği olarak biz de Türkiye'deki bu sürece ön ayak olduk. Bu süreci yürüttük. O zamandan beri de özellikle ben bayağı bu işe kafa yordum diyebilirim. Eğitimlerini almaya ve kendimizi geliştirmeye çalışmaya devam ediyoruz. Çeşitli belediyelerle de şimdiye kadar en azından proje başvurularımız bulunuyor. Peki ne tip konular tartışılıyor? İklim dediğimiz şey tabii çok geniş bir konu. İklim konusunda bir söz verebilirsiniz tabii ki. Mesela işte emisyonları nasıl azaltacağız ya da adaptasyonu nasıl sağlayacağız gibi bir çok geniş bir soru da sorabilirsiniz.
Ya da işte mesela burada İngiltere'deki soru 2050'de net sıfıra nasıl ulaşacağız diye çok direkt bir soru. Yani bunu tartıştırıyorlar. Tabii bu tartışma yöntemini biraz sonra hani bahsedeceğiz. Nasıl bir sırayla gidiyor? İnsanlar nasıl seçiliyor? Piyango dediğimiz şey tabii ki öyle hemen demografi yansıtması nasıl sağlanıyor? Bunlara da biraz sonra değineceğim. Mesela Fransa'da onlar iklim konvansiyonu diye isimlendirmişler. Çeşitli farklı ülkelerde farklı isimler alabiliyor. Onlar da şöyle demiş: sosyal adalet ruhuyla 2030 yılına kadar sera gazı emisyonlarında en az %40'lık bir azalma elde edilmesini sağlayacak bir dizi önlemin tanımlanması diye. Yani onlar tamamen emisyon azaltımına odaklanmışlar. Ama mesela Polonya'da enerji yoksulluğuna odaklanan, enerji fiyatlarına odaklanan iklim meclisleri de var. Yani konuyu aslında biraz işte belediye ile beraber esas bu işi diyeyim ev sahipliğini yapan belediyenin halktan duyduğu ya da yapmak istedikleriyle alakalı bir şekilde belirlemesi gerekiyor. Tabii burada uzmanların da desteği olabilir bu cümleyi tam olarak oluşturmada. Aslında bu oluşturulan soru bu meclisin varoluş amacı oluyor. Dediğim gibi çoğunlukla da geçici meclisler oluyor. Çünkü aslında daha dar çaplı sorular da sorabiliyorsunuz. Ve meclisler büyüklüğüne ve uzunluğuna nasıl karar verildiğine bağlı olarak haftalarca bunu tartışıp, konuşup öneriler getirmekle yükümlü oluyor. Peki nasıl bir süreçle bu iş yürütülüyor? Öncelikle biraz önce bahsettiğim bu görev ve konunun çerçevelenmesi, yani bir belirlenmesi gerekiyor. Daha sonra bir siyasi taahhüt gerekiyor. Bu siyasi taahhüt nedir? Mesela bu meclisin oluşturacağı önerilerin en azından bir kısmının belediye tarafından hayata geçirileceği ya da geçirilmeye çalışılacağı ile alakalı aslında bir siyasi taahhüt vermesi gerekiyor belediyenin ve burada en üst düzeyde belediye başkanının belki. Yani bu olmadan, çünkü halkın tabii haftalarca tartışıp emek vererek ortaya koyduğu bu öneriler tamamen iyi niyetten öte bir şey yaramaz. Biraz sonra zaten hani şimdiye kadarki uygulamalarda daha iyiye gitmesi gereken şeyleri de orada konuşacağız. Bir yönetim yapısının oluşturulması gerekiyor tabii. Kim bunu yürütecek? Bunun yürütücüleri işte belediyeden belli kişiler, işte bizim gibi bu işin kolaylaştırıcını yapabilecek olan belki sivil toplum kuruluşlarından insanlar olabilir. Belki dışarıdan bir iki uzmanın da katıldığı bir yapı olabilir. Hangi paydaşları bunun içine katacaksınız? Bunun oluşturulması lazım. Tabii en önemli şeylerden bir tanesi de özellikle büyük belediyeler için diyebilirim. Farklı departmanların bu işin içinde olması şart. Çünkü hani bu meclis sadece iklimle alakalı yapılıyor diye iklim departmanının diyeyim yürüttüğü bir proje olmamalı. Öyle olan meclislerin çoğunda aslında bir yere varamıyoruz.
O yüzden de hani departmanlar arası, hatta departmanlar üstü bir sahiplenme gerekiyor. Dediğim gibi bu konu şu anda iklim üzerine konuşuyoruz ama aslında herhangi sosyal konu üzerinde de bir meclis oluşturabilirsiniz. Yurttaş meclisi diyeyim çünkü belediye meclisiyle ya da kent konseyleriyle karışmasın. Yurttaş meclisi. Katılımcıların seçimi ve alımı meselesi var. Belki burada bundan biraz bahsedebiliriz. Nasıl piyango oluyor? Tabii elinizde mutlaka bir tür veri tabanı elde etmek gerekiyor. İster bu belediyenin elinin altında olabilir, ister nüfus müdürlükleriyle ortak olarak çalışarak bir şeyler oluşturulabilir. Neye göre bu piyango yapılıyor? Bu sadece bütün herkesi bir ne diyeyim torbaya sokup onun içinden seçmiyorsunuz aslında. Yapmak istediğiniz çünkü bir demografik ayna tutmak. Mini dediğim gibi mini İzmir'i oluşturmak istiyorsanız bunun kriterlerini belirliyorsunuz. Bunlar genelde eğitim, gelir düzeyi, cinsiyet, yaş gibi kriterler oluyor. Yani demografiyi biliyorsunuz. Atıyorum İzmir'deki yaşayan insanların yaklaşık %13'ü üniversite mezunu ya da %25'i ilkokul mezunu. O zaman bu katılımcıları da bu yüzdelere göre seçmeye çalışmaya çalışıyorsunuz. Basit bir software var. Bu database'ten sizin için bu demografik yüzdelere göre bir olası katılımcı havuzu seçiyor. Ve daha sonra aslında bu katılımcıların tümüne, örneğin İzmir için diyelim ki 10.000 kişi seçildi. İşte bütün bu şeyleri yüzde olarak tutturan bir aynası olan. Ama tabii bu insanların hepsinin siz gönüllü olarak bu meclislere katılacağını bilmiyorsunuz. O yüzden bunlara bir davet yolluyorsunuz. Ve gelen olumlu davetlerin içerisinden software bir daha bir seçim yapıyor ve size o mini İzmir'i, işte 50 kişilik mini İzmir'i oluşturuyor. Bütün bu süreçlerin tabii tasarımı, bu tasarım ilk hazırlık aşamasında yapılması gereken şeyler. Örneğin işte o database'i nerede bulacaksınız, insanlara nasıl ulaşacaksınız, SMS mi yollayacaksınız, mektup mu yollayacaksınız, e-posta mı vesaire. Bunların hepsinin artıları ve eksileri var. Ve aynı zamanda eğer uzun süreli, büyük çaplı İzmir ölçeğinde örneğin bir şey tasarlıyorsanız bu meclis üyelerine her katıldıkları toplantı içinde bir aslında harcırah vermeyi de düşünmek gerekiyor. Çünkü düşünün ki en fakir kesimden de insanları katmak istiyorsunuz. O yüzden belli bir meblağı değişebilir. Yani o belirlenebilecek bir şey. Örneğin belediye meclis üyelerinin toplantı başına aldığı meblağı bu insanlara da vermek üzerine bir karar alabiliyorsunuz. Yani bu da çok kullanılan yöntemlerden biri. Uygulama sürecinde dediğim gibi esas buradaki şey bu insanları bir kolaylaştırıcı eşliğinde öncelikle bir kere bir uzman katkısı alarak tırnak içerisinde eğitiyorsunuz. Yani soru neyse Örneğin diyelim ki binalara güneş paneli uygulaması gibi bir şey olsun. Bu konudaki uzmanları çağırarak insanların bir kere en azından temelde konuyu ve sorunu anlamasını sağlamaya çalışıyorsunuz. Ve önlerine bazı farklı dediğim gibi kesimlerden çözüm önerileri, seçenekler sunuyorsunuz. Yani şöyle yapılabilir, böyle çözülebilir, böyle yapılabilir vesaire gibi, atıyorum sel, taşkınlar da olabilirdi. Bununla alakalı farklı çözüm önerileri farklı uzmanlardan dinlemeleri gerekiyor. Ama bu bir tür onların kararlarına ya da önerilerine direkt ambargo koyacak şekilde değil, bir tür objektif dışarıdan veri sağlamak, eğitim sağlamak üzerine olması gerekiyor. Çünkü bu insanlar daha sonra bu aldıkları veriler üzerinden çeşitli masalarda vesaire küçük gruplar içerisinde bu konu üzerine kafa yoruyorlar. Kolaylaştırıcılar eşliğinde burada tam çıkmamış ama öneriler geliştiriyorlar. Bir öneri silsilesi çıkıyor bütün bu sürecin sonunda. Süreç bittikten, aslında uygulama bittikten sonra da tabii burada önemli konulardan bir tanesi takip meselesi. Takipte tabii belediyenin, burada daha çok belediyeleri konuştuğumuz için söylüyorum, belediyenin bu konuda ne yapacağı, eğer eyleme geçilecek mi, geçildi mi? Bununla alakalı da mutlaka bir mekanizmanın baştan düşünülmesi gerekiyor. Belki yerel sivil toplum kuruluşlarını da işin içine katmayı ya da başka türlü paydaşları, yerel paydaşları işin içine katmayı düşünebiliriz. Değerlendirme de tabii tüm süreci değerlendirmek ve bir daha bu tarz bir yöntem kullanılmak istenirse neleri daha iyi yapabileceğimizi anlamak üzerine. Şimdiye kadarki meclisler şunu gösteriyor. Meclis üyeleri, yani bu sıradan yurttaşlar genelde geldiklerinde endişe ediyorlar. Yani ben ne biliyorum ki? Hiç bilmediğim bir konu. Ben kimim ki bu konuda bir fikir beyan edeyim vesaire gibi. Ama bütün bu süreç sonunda da çok daha kendilerine güvenerek ve çok daha ne diyeyim bu konuda katkı verebilecek halde hissederek çıkıyorlar. Ve bu insanlar gerçekten öğrenmeye istekli, tartışıyorlar ve iklim politikası konusunda sağlam önerilere de varabiliyorlar. Yani belki ön yargı olarak bizim düşünebileceğimiz zaten hani sokaktaki insan bu konuda nasıl bir şey varsın, hani uzmanlar yetmiyor mu şeyinde aslında insanlar da kendi arka planlarını da oraya getirerek mesela işte bu insanların seçilme kriterlerinden birini lokasyon da yapabilirsiniz. Büyükçe bir şehirde diyebilirsiniz ki ilçelere göre belli sayıda insan seçilecek vesaire gibi. Böylece aslında kendi gerçekliklerini yansıtmış oluyorlar bu politikalara ve genellikle mevcut politikadan daha ilerici çözümler öneriyorlar. Gene bu da belki ön başta pek beklemeyeceğiniz bir durum olabilir. Ancak şimdiye kadar bütün bu meclislerin etkisi önemsiz değil ama sınırlı. Bunun daha çok da sebebi, biraz sonra ona da geliyoruz. Yönetimlerin, yetkililerin bu önerileri bir kısmını özellikle kale almamaları diyelim. Yani bu önerilerin işte o biraz önce bahsettiğim takibin tam olarak yapılamaması. Yani iyi bir hazırlık sürecinden sonra bir meclis süreci ve sonra da takibinin yapılması lazım. Şimdiye kadarki dediğim gibi yeni bir yöntem bu diyeyim. 5-10 senelik aslında bir tarihi olan. Şimdiye kadarki süreçlerde buralarda eksiklikler görülmüş. Ama var olan sosyal, yani iyi örnekler de var. Örneğin İrlanda'daki ulusal meclisin 2016-2018'de uygulanan sonunda 2020'de bir iklim eylem tasarısı oluşturuyor İrlanda hükümeti ve bu meclisin tavsiyelerinin çoğunu içeriyordu bu. Fransa İklim Meclisi'nin önerdiği tedbirlerin bir kısmı kanunlaştırıldı Fransa'da çıkan iklim ve dirençlilik yasasıyla. Ama mesela son anda değişikliklere uğradı, sulandırıldı diyebiliriz. İç hat uçuşlarının kısmi yasaklanması. Belki bunu duymuşsunuzdur. Fransa'da şu anda belli kilometrenin altındaki uçuşlar yasak ama İklim Meclisi demişti ki aslında iç hat uçuşları bizim ülkemizde artık yasaklanabilir çünkü bizim her şehre hızlı tren bağlantımız var. Bunun gibi hem kurumlar üzerinde hem toplum üzerinde ve katılımcılar üzerinde özellikle tabii önemli bir hem eğitici hem de tutum ve davranışlar üzerinde tutarlı etkileri oluyor. Biraz önce bahsettik. Toplum üzerinde şu oluyor. Bu tarz meclislerin verdikleri öneriler toplum tarafından çok daha kabul edilir oluyor. Onların önerisiyle gerçekleştirilen eylemler çok daha fazla güven duyuyor toplum. Çünkü kendisini aynısını dediğim gibi bu meclislerde görebiliyor. Biraz önce bahsettik. Evet, yani başta ve sondaki özellikle eksiklikler daha da geliştirilebilir. Buralara dikkat etmek lazım. Bu açıdan hani öneri olarak getirebileceğimiz şeyler soruyu doğru tanımlamak, uygulama süreçlerini sağlam belirlemek, kilit paydaşların katılımını sağlamak, yani sadece belediye ve şeyle sınırlı kalmadan atıyorum odalar gibi konu hakkındaki ilgili gördüğünüz herkesi bu konuda en azından bilgilendirmek ve bir şekilde süreçten haberdar kılmak lazım. Ve daha başlamadan belki idareyi, yani yönetimi, başkanı diyeyim, belediye başkanı vesaire tavsiye almaya hazırlamak gerekiyor. Yani bu meclisin vereceği tavsiyelerin uygulanabilirliğini en başta siyasi olarak bir sağlamak ve onunla ilgili çalışmak lazım. İzleme değerlendirme süreci. Evet, yani genel olarak meclisler gerçekten sağlam, tutarlı öneriler çıkartabiliyor. Özellikle de bu dediğim gibi bir kolaylaştırıcı eşliğinde. Ama politikacı ve yetkililerin üzerlerine düşeni yapması gerekiyor. Hem hazırlık aşamasında hem de Bahsettiğim gibi öneriler çıktıktan sonra. Yani genel olarak aslında işte belirli bir strateji ve eylem planına bu önerilerin katılması en basit önerilerden bir tanesi olabilir. Yani örneğin siz bir 4 senelik planınızı yapıyorsunuz. O stratejinin içerisine bu önerileri katacağınızı söyleyebilirsiniz. Evet, ben burada biraz keseyim. Aynı zamanda NOCA diye bir ağımız var. Avrupa çapında özellikle bu iklim meclisleriyle ilgili bir ağ. Biz de üyeyiz buna. KOZA ile ilgili, NOCA ile ilgili daha fazla bilgi alabileceğiniz linkleri zaten chatten biraz sonra paylaşırız. Ben burada artık monoloğumdan çıkayım ve sizlere soru cevap için sözü bırakayım.